Hadi atla.
Dede bak ben ne saklıyorum.
Hadi gel birlikte atlayalım, hadi gel.
Saklıyorum.
Hadi bir, iki, üç. Hadi gel yüzelim birlikte. Öykü.
Dede.
Tut elimi, birlikte yüzelim gel. Birlikte yüzelim.
Dede bak ben ne sakladım. Sakladım. Sakladım.
Bebek. Öykü sen nasıl yüzüyorsun göstersene. Öykü. Öykü. Öykü hadi atla bakalım. Hadi atla teyzeciğim.
Dede bak ben ne saklıyorum.
Aferin. Hadi yüz bakalım.
Dede bak ben ne sakladım. Dede bak ben ne sakladım.
Atlamıyorsun. Niye baba?
Dede bak ben ne sakladım. Dede bak ben ne sakladım. Dede bak ben ne sakladım.
Oo, hadi sen de atla.
Ben de görüyorum.
Abla nerede? Hani abla? Bak abla orada, bak bak bak. Abla orada bak. Öykü.
Hadi atla.
Hadi, hadi bak bak.
Neredesin Öykü? Burada mısın? Hadi sallanalım. Ada nerede? Ada nerede kızım?
Kayıyor.
Ada. Gel bakalım Öykü. Aferin sana.
Ayol.
Biz nereye geldik? Parka mı geldik biz? Tamam, sallayayım seni. Hoppa. Öykü eğlenceli mi? Uçurayım mı seni? Hoppa. Aa, Ada burada. Ada gel gel gel. Öykü. Ada. Ay çok eğlenceli ya. Evet, Ada kaydıraktan kayıyor.
Ne oldu kızım?
Ayağımı
Ayağın mı acıdı? Ayaklarını kaldır, havaya kaldır, havaya kaldır. Hoppa. Hoppa. Neredesin? Burada mısın? Aferin size.
Anne, ben maviden sallayacağım, maviden.
Hoppa. Maviden mi sallanacaksın? Tamam. Hadi gel inelim.
Gitmeyecek.
Bu hangi renk? Turuncu salıncak. Hadi gel mavi salıncağa gidelim.
Anne elim acıyor.
Hoppa.
Lan keşke bir... Lan niye ben kaçtım?
Tamam aşkım, hadi gel.
Vur gel.
Ada sen de gel buraya. Buradayız, gel.
Lan keşke bir şey yapsaydım.
Hoppa. Hadi mavi salıncak.
Anne şuna.
Tamam, uçuracağım. Ada gel, seni de sallayayım. Hoppa.
Anladın mı?
Hoppa. Ada sen de gel.
Ben sizi buradan giyiyorum.
Görüyor musun bizi? Hoppa.
Ben buradayım.
Tamam. Öykü. Bu salıncak ne renk?
Ee, mavi.
Oturduğun yer ne renk? Oturduğun yer ne renk?
Ee, yeşil.
Yeşil, evet.
Bu ne?
O da mavi. Oturduğun yerde yeşil.
Vur nereye? Gel.
Hoppa.
Abi bu yeşil.
Evet, yeşil kızım. Turkuaz.
Lan keşke şu
Evet abi. Abinin şortu ne renk?
Beyaz.
Şortu?
Ee, kırmızı.
Evet.
Sosu.
Senin şortun beyaz.
O benim sosum değil mi?
Tişörtün?
Mavi.
Tişörtün pembe.
Lan burası ıslaktı doğru ya. Lan burası niye ıslak ya?
Uçuyor musun?
Beyaz.
Hoppa. Evet kızım.
Beyaz.
Evet, beyaz. Çok güzel. Benim tişörtüm siyah. Evet.
Siyah.
Evet, terliklerin ne renk, sandaletlerin?
Sarı.
Mavi.
Mavi.
Mavi beyaz simli.
Ay mavi değil. Ayak.
Ne?
Ayak mı?
Ayak. <laughs> Hoppa. Ada gel gel. Ada kaç. Ada kaç. Ay. Sen de mi gel? Yok, ıslak değil ya. Bakayım. Yok ya, sıcak ya havalar, hiçbir şey olmaz. Öykü ile Ada salıncakta sallanıyor.
Zaten. Anne.
Tamam.
Alacağım.
Sen burada sallan, orada da Ada sallansın, tamam mı?
Bunu buradan
Oradan mı sallayayım? Tamam, orada sallayayım. <laughs>
Anne ne sallıyor?
Hoppa. Bakalım hanginiz daha hızlı gideceksiniz.
Kavga
Bir. İki. Ne? Evet, uçuyorsunuz.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sonra kaydırabilelim mi?
Hayır.
Sonra, sonra. Tamam. Ay köpek var Öykü burada.
Ne?
Köpek var.
Ne?
Evet. Ay köpek var. Köpek var burada. Köpek var burada, sen görmüyorsun.
Gidiyorum.
Bak köpek var. Sallayayım mı? Hoppa. Tamam sen.
Ben buradan sayacağım.
Oradan sallayamam. Sizi nasıl göreceğim oradayken?
Anne gel bunu salla.
Tamam.
Gel buradan salla. Gel.
Tamam oradan sallayacağım. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı.
Anne.
Efendim.
Bir bak.
Çok güzel değil mi park?
Anne gideceğiz.
Efendim? Oyun parkına da gideceğiz kızım.
O parkında ne yapacağız?
Ne yapacağız?
O parkında ne yapacağız?
Bilmem.
Oynadık.
Hoppa.
Ba.
Tamam.
Ba.
Hoppa.
Ba.
Bir.
Ya.
İki. Üç. Dört. Beş. Çok güzel salıncak ya. Bak burada abiler top oynuyor. Hop. Nereden sallayayım? Arkadan mı sallayayım? Tamam. Sallıyorum, tamam mı? Hazır mısın? Bir. İki. Üç. Ay telefon düşüyor. Dört. Beş. Tamam. Bitti. Tamam. Bir. İki. Üç. Dört. Söylemeyeyim mi? Bak çok hızlı gidiyorsun Öykü. Adı da çok hızlı gidiyor. Uçacaksınız. Vallahi. Tamam, çok hızlı sallıyorum.
Bu kadar oluyor en fazla. Tamam mı? Bu kadar sallanıyor.
Hoppa. Hadi girelim havuza. Tamam hadi atla kızım. Öykü ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? Atla bakayım göreyim. Aferin sana. Çok güzel.
Ağzını kapat, kafanı çek. Haydi.
Hadi atla. Aferin sana. Aboneyi çıkartma, çıkartma onu. Yasak kızım, çıkartma. Bak herkes de var. Hadi büyük havuza atlayalım mı, büyük havuza? Aferin sana.
Bak Öykü, bu da Öykü.
Evet.
Öykü.
Aferin. Öykü büyük havuza mı atlayacaksın? Ay ben de atladım. Atla. Evet. Öykü ıslandım.
Anne gel biraz girme girme biraz.
Nasıl atladın ya? Tekrar atla bakayım. Yine atla, tamam mı?
Biraz girme.
Tamam, ben seni bekliyorum. Gel buradan atla. Gel buradan atla. Gel buraya. Hadi gel bakayım. Merdivenden atlanmaz ki. Tamam, atla bakalım. Tamam, bir, iki, üç. Aferin sana. Ay nasıl atlıyorlar ya.
Anne diyeceğim ben.
Evet anneciğim, hadi bak.
Anne diyeceğim ben.
Tamam bebeğim. Çok güzel atlıyorsun, biliyor musun? Evet. Hoppa. Vay be.
Anne ben bulacağım.
Kızım sen nasıl yapıyorsun o hareketleri ya? İnanmıyorum. Aferin sana.
Benim bunu
Gel bir dakika, şu kulaklarını açalım seni. Gel buraya gel yine, bu tarafa da gel. Aferin. Aferin. Hadi gel.
Hadi atla. Hadi atla. Bir, iki, üç.
Anne sen atla.
Ben sudayım zaten.
Bura bura bura. Anne sen atla.
Aferin. Tamam. Öykü bak.
Atla.
Hoppa, ben de atladım.
Sen atla.
Ben de atladım annem. Hadi gel yüzelim oraya doğru.
Sen atla.
Tamam, gel biraz bu tarafa yüzelim mi?
Tamam.
Hadi gel.
Anne bunu giyeceğim.
Ha?
Küçük havuza.
Küçük havuza mı? Tamam, çıkalım o zaman, gel küçük havuza girelim.
Hadi gel. Anne ben bunu. Anne gel bir gel çıkalım.
Tamam, beraber çıkalım, hadi gel.
Hadi gel.
Hoppa. Tamam. Hadi çıkalım. Aferin sana. Ben de çıkayım. Küçük havuza mı girelim, büyük havuza mı girelim?
Ee, bakın.
Tamam, hadi gel atlayalım.
Bak anne.